Baygol'den tüm T R T Spor izleyicilerine merhaba. Bu haftaki programımızda Türk futbolunun efsane oyuncularından Beşiktaş'ın unutulmaz kaptanı Rıza Çalımbay'ı ağırlıyoruz. Rıza Hocam, programımız boyunca hafızanı zorlayacağız ve seninle gollerini, asistlerini, unutamadığın maçlara, anılara bir yolculuk yapacağız. Öncelikle hoş geldin diyor ve sorularımıza geçmeden önce ilk sözlerini almak istiyoruz.
Ya bir kere e, gerçekten yani geçmişe, kariyeri bir tek benim için demiyorum, diğer arkadaşlarımız için de yani tekrar gündeme gelin gelmesi e, veya Türk futboluna böyle e, çok iyi şeyler yapmış arkadaşlarımızın da tekrar gündeme gelinmesi gerçekten mükemmel. Hele tabii bir tek bu üç büyüklerle sınırlı olmadan, dört büyüklerle sınırlı olmadan gerçekten çok büyük grafik çizen arkadaşlarımız da var. Yani onların böyle e, günlerde anılması, gündeme getirilmesi bence çok güzel bir şey.
Dile kolay, tam on altı sene forma giymişsin Beşiktaş'ta Rıza Hocam. Kazanılan kupalar, şampiyonluklar, başarılar, bunların hepsini konuşacağız. Ama öncelikle kariyerindeki en unutamadığın golü merak ediyoruz.
Yani unutamadığım goller çok. Ee, örneğin ben Zonguldak'ta attığım çok güzel bir golüm vardı. Onu hiç unutmam. Ee, ne bileyim işte Schumacher'e attığım iki tane gol vardı. Onu hiç unutmam yani. Ee, bir sürü gollerim var öyle. Normalinde az gol olduğu için çoğunu unutmuyorum yani. Çoğu hepsi hafızamda duruyor yani.
Bu soruya penaltıları da sen kullandığın için daha rahat cevap verirsin. En kritik gollerin için hangilerini söylersin?
Kritik gollerim var. İşte penaltı gollerim var kritik. Ee, bir sıfır kazandığımız bir sürü maçlarımız var. İşte Zonguldak maçı olsun. Ee, bir Ankara Gücü maçı olsun. Ee, ve bir benim en kritik golüm Galatasaray'la lig maçı oynuyorduk İnönü Stadyumunda. Takım penaltısı bendim. Ben ilk penaltı oldu. E, attım. Şu kalede e, Simovic vardı. E, Simovic'i terse gönderdim. O zaman en iyi özelliğim oydu. Terse gönderiyordum. Ve sonra direğe çarptı top. Ters taraftan out'a gitti.
Sadık Dede işaretini verdi. Rıza'nın vuruşuna top direkten dönüyor. Ve topu dışarı gönderiyor Galatasaraylılar.
Maç o ara devam ederken iki bir mağlup bitti. Sonra seksen yedi seksen sekizinci dakika. Son dakikalar bir daha penaltı oldu. Baktım bıraksın ben kaçırdığım için belki atmak isteyen var diye. Baktım kimse gelmiyor. Bütün yine sorumluluğu ben aldım. Attım, maç iki iki bitti.
En kritik penaltılardan biri buydu yani.
Büyük bir heyecan var. Sadık Deda işaretini veriyor. Rıza geliyor. Şut ve gol! Beşiktaş iki, Galatasaray iki.
bin dokuz yüz seksen birde altyapıdan çıkıp Beşiktaş A takımının formasını ilk kez giydin. Bir sezon sonra ise siyah beyazlar için on beş yıl sonra senin de kariyerindeki ilk şampiyonluk sevincini yaşadın. O sene unutamadığın maçlar hangisiydi?
Valla orada var ya, unutamadığımız iki tane maç var. Hepsi çok çok önemli ama bir e, Trabzon ve en son Eskişehir maçı. Eskişehir maçı da bizim için hakikaten en üzüldüğümüz maçlardan bir tanesiydi. Ya çünkü öyle bir kritik maç oynadık. Biz yenersek şampiyon oluyoruz. Eskişehir yenerse kümede kalıyordu. Öyle bir maç oynandı yani. E, zaten maç yarım kaldı. Bir sürü olaylar çıktı. E, ama on beş sene sonra Beşiktaş takımını şampiyon yapmıştık yani.
üç yıl sonra ise bu kez şampiyonluk kıl payı averajla kaçıyor. Sondan üç hafta önce bitime on beş dakika kala golü yiyerek Fenerbahçe ile berabere kalınca o sezonun şampiyonu Sarı Lacivertliler oluyor.
Ben biliyorum o maçı, evet. Son dakikada İlyas Tüfekçi atmıştı. Rövaşatay'la galiba.
on beş dakikalık bir süre var maçın bitimine. Hasan Şenol yükseliyor. İsmail vuruyor. Tehlike büyük ve top ağlarda İlyas, İlyas İsmail.
Ee, hatırlıyorum, İnönü'ndeydi o maç. Ama bizim şey vardı. Bizdeki bizim takımın istikrarı vardı. Yani biz e, yani öyle ortalarda gezen bir takım ya şampiyon oluyorduk ya üçüncü, dördüncü oluyorduk. Ya genelde de ikinci oluyorduk olamadığımız zaman. İyi bir grafik çiziyorduk ama o zaman.
bin dokuz yüz seksen beş bin dokuz yüz seksen altı sezonundan itibaren penaltıları da atmaya başlayınca gol sayın yükseliyor sevgili hocam. Sezon sonunda bu kez siz averajla şampiyonluğa ulaşıyorsunuz ve son hafta ecel telleri dökmenize rağmen Trabzonspor'u deplasmanda bir sıfır mağlup etmeyi başarıyorsunuz.
Ya şimdi o maç e, bizim mutlaka kazanmamız gereken bir maçtı. Golü erken attık. Golü erken attık. Gökhan atmıştı golü.
Ceza sahası içi kalabalık. Fikret'in atışı. İhsan yükseliyor. Elinden kaçırdı. Boşta top. Vuruş ve top ağlara golcü. Gökhan. Beşiktaş bir, Trabzonspor sıfır. Büyük hata İhsan. Affetmeyen Beşiktaş'tan Gökhan.
Ama ondan sonraki dakikalar geçmek bilmedi. İlk yarıyı bitirdik bir sıfır. İkinci yarıya girdiğimizde bir tane genç bir arkadaş girdi oyuna. Bizim sağ tarafı çökertti. Alıyor, vuruyor, şut atıyor. Dedik ya bu kim dedik yani genç Hami. Hami'nin de ilk maçıydı. Gerçekten dedik var ya, Türk futbolu mükemmel bir yetenek kazanıyor demiştik. Gerçekten de öyle oldu. Yani zor bir doksan dakika oynadık. Ee, ama e, zorluğa rağmen kazandık yani.
Bir sezon sonra attığın gol sayısını ona çıkarmışsın ve dokuzu penaltıdan sevgili hocam. O sezonda bitime bir hafta kala büyük bir şok yaşayıp Denizlispor'la kendi evinizde bir bir berabere kalıyorsunuz. seksen beşinci dakikada Erol'un frikik golüyle adeta yıkılıyordunuz.
Ya o sene gerçekten bizim için çok şanssızlıktı yani, öyle bir şanssızlıktı ki. E biz önce Malatya'da oynadık. Malatya'da bir sıfır yenildik. E sonra Denizli maçı oynadık. bir sıfır galibiz.
E, maç e, öyle giderken, bir sıfır biterken ben sakattım, öyle oynuyordum. Sonra hoca bana çık dedi çünkü haftaya Bursa maçı da vardı. Ondan sonra ben de tamam dedim, çıktım. Ve tam böyle tünelden soyunma odasına giderken o ara frikik kazandı Deniz'de. Dedim ki şunu seyredeyim de gideyim dedim. Ondan sonra bir baktım Erol'du galiba Deniz'de vurdu. Ee, İnanılmaz bir şekilde doksana gitti yani. E, o bizim için hakikaten çok büyük bir şanssızlıktı o sene.
Yine öne çarpıp dönecek bir pas ve Erol'dan bir bomba, bir
bin dokuz yüz seksen yedi bin dokuz yüz seksen sekiz sezonuna gelirsek eğer, Sakaryaspor'a attığınız bir gol vardı. Deplasmanda üç bir kazandığınız maçta. Hatırlıyor musunuz nasıl olduğunu?
Sakarya finali tam hatırlamıyorum onu. Tam hatırlayamıyorum, aklıma tam gelmiyor.
Çok zaman geçti üzerinden diyorsunuz yani sevgili hocam. O zaman biz hatırlatalım sana, üzmeyelim seni.
İyi bakalım.
Rıza'nın şutu. Muammer topu bloke edemiyor. Topun düştüğü yer çizginin iç tarafı, gol çizgisinin içi diyor Sadık Deda. Golü veriyor ve iki bir öne geçiyor bu golle. kırk ikinci dakikada Rıza'nın golüyle Beşiktaş.
bin dokuz yüz seksen sekiz bin dokuz yüz seksen dokuz sezonu ise fırtınanın habercisi gibi olmuş. Ligi kazanamadınız ama Türkiye ve Cumhurbaşkanlığı Kupası'nı müzenize götürmeyi başarmışsınız. Üç kez rakip fileleri havalandırdığınız bu sezonda gollerinden biri Adanaspor'aydı.
O şeydi galiba, frikik golüydü o. Yani öyle hatırlıyorum ama öyle olması lazım.
Feyyaz. Son çizgi yakınında. Ferdinand kafayla indirdi. Gökhan. Kalabalığın arasına geriye doğru çıkarıyor. Rıza'nın vuruşunda top ağlara gidiyor ve Beşiktaş bir sıfırlık üstünlüğü yakalıyor on dördüncü dakikada.
Şimdi de gelelim fırtına gibi estiğiniz üç sene üst üste şampiyonluğa ambargo koyduğunuz yıllara. İlk önce bin dokuz yüz seksen dokuz doksan sezonundan başlayalım ve orada Ankaragücü'ne attığınız güzel golü soralım.
Evet, Zalat'a atmıştım uzaktan İnönü stadında. Çok güzel, o da güzel bir goldü yani.
Recep. Zalat çıkmıyor. Kadir. Kadir. Ali vuramıyor. Boşta kalan top. Rıza. Ve gol! Rıza önünde seken topa çok sert vurdu. Zalat'ın yapacak hiçbir şeyi yoktu. Ankara güçlü futbolcular hakeme gitmek istiyorlar. Ama Beşiktaşlılar da bir sevinç yumağı oluşturuyorlar.
Uzaktan atmıştım onunla. Ee, iyiydi yani o. <laughs>
O sezon aslında hep farklı skorlarla kazanmışsınız maçlarınızı. Onlardan birinde Sakaryaspor'u yedi sıfır mağlup ediyorsunuz ve senin de bir golün var.
Şimdi o yedi sıfır olmuyor. Bizim gol arada gidiyor zaten. Yani şey olmuyor, önemli olmuyor.
Rıza. Şut. Beşiktaş'ın ikinci golü, dakika yirmi beş.
Yani e, dediğim gibi ya o sezonlar hakikaten mükemmel grafik çiziliyordu da zaten bir de şey kimin gol atmış kim atmamış o kadar önemli değil. Zaten bizde golcüler belliydi. Biz arada atıyorduk. Metin Ali Feyyaz, sonra Mehmet geldi. E, onlar atıyordu genelde golleri. Biz arada atabiliyorsak atıyorduk ya.
Rıza. Şut. Beşiktaş'ın ikinci golü, dakika yirmi beş.
Gordon Milne göreve geldikten sonra da üç sene üst üste sürecek şampiyonluk serisinin ilkini o yıl aldınız.
Şimdi biz Gordon geldiğinde ilk iki sene ikinci olduk. Ama ondan sonra üst üste üç sene şampiyon olduk. Bu şampiyonluklarda da tabii namağlup şampiyonluğumuz var. Hatta elli iki maç sonra mı ne bir mağlubiyet aldık. Yani e, gerçekten mükemmel bir grafik çizilmişti. Yani kolay kolay da mağlup olmuyorduk. Biz e, namağlup, öbür sene tek mağlubiyetle falan şampiyon oluyorduk. Ya işte o bana göre Beşiktaş tarihinin gelmiş geçmiş en iyi kadrosuydu. En iyi başarıyı yakalayan ekibiydi yani antrenörüyle, teknik heyeti yönetimiyle yani.
O sene tek aldığınız kupa bu değildi. İzmir'de Trabzonspor'u iki sıfır mağlup ederek Türkiye Kupası'nı da almıştınız.
Bir kere İzmir her zaman yani üç büyükler için mükemmel bir yerdir. Çünkü inanılmaz bir taraftara sahiptir. Hangi takım giderse gitsin. Ee, hele İzmir takımı da yoksa, eğer Beşiktaş, Fener, Galatasaray maçları da oradaysa Trabzon'un, o zaman bambaşka bir zevkli maçlar oluyordu. Yani İzmir, hele Atatürk'te oynamak her oyuncunun rüyasıydı. Ee, o da bizim en iyi maçlarımızdan bir tanesiydi. Maçın başından sonuna kadar mükemmel oynadığımız bir maçtı yani.
Zeki. Sol tarafta Mehmet. Daha solda Vorş. Kademede İsmail var. Vorş, orta, Feyyaz, kafa ve top ağlara gidiyor. Gol Beşiktaş bir, Trabzonspor sıfır, gol Feyyaz. Rakip yarı alanda Rıza. Önünde İskender, orta. Bir kafa, top ağlara gidiyor ve durum iki sıfır oluyor.
O sezon ezeli rakibiniz Fenerbahçe'yi de beş bir mağlup etmiştiniz zaten. Ne kadar iyi olduğunuz buradan da belli.
Yani şimdi Fenerbahçe ile bizim maçlarımız o aralar şey geçiyordu. Yani tek tük mağlup oluyorduk.
Recep. Metin. Metin. Tehlike var. Wilson ve top ağlarda. Wilson zıplamadan topun gelişine çok güzel bir kafa vuruyor. İsabetli bir vuruş. yüzde yüz bir golü kurtaran Nurettin hemen bir dakika sonrasında topa uzanıyor. Ellerine çarpıyor. Tekrar izliyoruz. Gole engel olamıyor. Metin'in çalımı mükemmel.
Ee, o aralar hakikaten çok iyi geçiyordu. İyi oynuyorduk yani. Hem e, Fenerbahçe maçları da diğer maçlar da öyle de ama.
Uzak direk. Ulvi ve top ağlarda. Çizginin bir adım gerisinde kafayı vuran Ali.
İlk kafa Ulvi'den, çizgiden sekiyor top ve son olarak Ali tamamlıyor.
Fenerbahçe maçları gerçekten mükemmel geçiyor bizim açımızdan.
Hatalı bir top Ali, Ali plasesi top ağlarda. Rıza İsmail'den sıyrıldı. Metin gol pozisyonunda Metin. Bir plase top ağlarda. Ali. Ali ortada Feyyaz boş. Feyyaz. Feyyaz. Feyyaz ve gol. Feyyaz golü adeta atıyorum ben biraz sonra dedi.
Bir sene sonra yine şampiyonluk geliyor ama en önemli dönemeçlerden birinde Trabzonspor'u üç iki mağlup ettiğiniz karşılaşmada galibiyeti getiriyorsunuz.
Evet, evet, o üçüncü gol. O biraz şey bir gol oldu. Yani e, ona vurdu, buna vurdu, bu çarptı. Benim önüme geldi, tekrar bir daha vurdu, gol oldu. Yani o hakikaten ilginç bir goldü o.
Ve Kadir. Mehmet. Mehmet bırakıyor sağ kanada, nefis bir pas. Rıza ceza alanı içine giriyor. Gol pozisyonunda sert vuruyor direkt. Tekrar Rıza. Top ağlarda gol. Gol, gol. Kaptan Rıza.
Ama e, dediğiniz gibi de kritik bir maçtı o maçtı yani.
Ve Kadir. Mehmet. Mehmet bırakıyor sağ kanada, nefis bir pas. Rıza ceza alanı içine giriyor. Gol pozisyonunda sert vuruyor direkt. Tekrar Rıza. Top ağlarda gol. Gol, gol. Kaptan Rıza.
Bir kritik gol de Bursaspor'u deplasmanda bir sıfır mağlup ettiğiniz karşılaşmadaydı.
Frikikten atmıştım onu. Ondan önce ben penaltı mı bir şey kaçırmıştım. Ya bir gol mü ne kaçırmıştım. O gün işte bir sıfır kazandık. Sergen'le, Sergen de yanımda herhalde. Onunla konuşuyoruz, ne yapalım edelim derken çıkardılar, vurdum. Gol oldu, bir sıfır yenmiştik onu.
Bakırköyspor'u dört iki yendiğiniz maçtaki golün de frikik miydi?
O da frikik. O da frikik olması lazım. Bir de Karşıyaka'ya var. Böyle gol.
Hangisi atışı yapacak belli değil. Kadir, Mehmet, Rıza şut ve top filelerde gol. Rıza'nın golü.
Ama o sezonun herhalde en unutulmaz maçı Galatasaray'ı iki sıfır geriden gelip üç iki mağlup ettiğiniz maçtı.
Ya o maç çok değişik bir maçtı. Yani bir Galatasaray atıyor, bir biz atıyoruz. Bir Galatasaray atıyor, bir biz atıyoruz.
Feyyaz. Yusuf vuramıyor. Ali gol pozisyonunda. Hayrettin bir plase top ağlarda. Yusuf'un ıskası ve Ali'nin ikinci golü.
Ve bizim yenmemiz lazım. Galatasaray'ın hiçbir iddiası yoktu. İşte bayağı çekişmeli bir maç olmuştu. Hatta Galatasaray takımı on kişi kalmıştı o maçta. Ve çok sıkıntılı ve kritik bir maçtı.
Bülent Ali mücadelesi. Ali, Feyyaz, Mehmet gol pozisyonunda vuruyor Hayrettin. Feyyaz top ağlarda. Beşiktaş üç iki önde.
Kupa çeyrek finalinde ise senin için üzücü bir olay var. Galatasaray'a penaltı vuruşları sonucu elenirken sen atıştan yararlanamayınca gülen taraf sarı kırmızılılar olmuş.
Şimdi penaltılarda benim ilginç şeyimi söyleyeyim. Ben penaltılarda eğer şeye kalırsa, penaltılara kalınca ben penaltı atamıyordum.
Şimdi Rıza. Geliyor, direkten dönüyor. Rıza. Çok ender penaltı kaçıran Rıza ve skor sıfır sıfır. Bu Galatasaray için bir avantaj oluyor.
Hat, atamıyordum. Hatta Bursa'yla oynuyoruz. İlginç anlatayım. Bursa'yla oynuyoruz. Maç sıfır sıfır gidiyor. Ben dedim ki Davum antrenördü. Sonra uzatmaya kaldı. Dedim ki Davum'a, e, hocaya söyleyeyim beni çıkarsın dedim. Son iki dakika dedim. Ben dedim penaltıcı da benim, takım penaltıcısı da. Ben dedim penaltıları kalırsa ben atmayacağım. Beni çıkarın, birini aldım oyuna dedim. Ama oyun öyle bir gitti ki ben de iyi oynuyordum. Çıkarmadı beni. Neyse penaltıcıları yazıyorlar. İlk beş beni yazmayın dedim. Nasıl olsa ilk beşte belli olur dedim. Belli olmadı yani. Ondan sonra herkes attı. Sonra yine yazdırmadım ben kendimi. Yani öyle şey oldu. Yani son bana geldi yani. Ben yine geldim. Attım ama eski şeyim yoktu böyle penaltı şeyim. Attım ama yine de şanssızlık oldu. Vurdum direğe çarptı. Direkten çıktı yani.
Beşiktaş'ta altıncı penaltıyı Büyük Ali kullanacaktı. Ancak topun başına Rıza geliyor ve Rıza penaltıyı kaçırıyor. İşte maçın kader anlarından biri.
Aynı maç. Şey maçı da öyle oldu işte. Galatasaray maçı da öyle. Tek ben kaçırdım. Öyle kaldık.
Şimdi Rıza. Geliyor, direkten dönüyor. Rıza. Çok ender penaltı kaçıran Rıza ve skor sıfır sıfır. Bu Galatasaray için bir avantaj oluyor.
Bir sezon sonra serinin son şampiyonluğu geliyor ama en çok konuşulan maç.
iki iki Fenerbahçe maçı.
Evet hocam, çizgi geçti mi geçmedi mi?
Ya şimdi onun kararını kimse veremez ama ben bizde ben tam o pozisyona yakınım biraz. Yani falso alıp böyle çıkmış gibi oldu yani böyle.
Son dakikalar Mehmet vuruşunu yapıyor ve işte Beşiktaş'ın ikinci golü. Beşiktaşlı futbolcuların itirazları önce, daha sonra Mehmet'in sevinci. Beşiktaş iki, Fenerbahçe iki, son saniyeler, golü tekrar seyrediyoruz.
Ama e, tabii ki oradaki yan hakem verdikten sonra bir şey diyemezsin çünkü en iyi o görüyor. Tam da böyle yerindeydi. E, yani futbolun içinde olan şeyler yani. E, o yüzden de öyle gördü. Öyle karar verdi ama bizim için hakikaten dönüm maçıydı o maç.
Son dakikalar Mehmet vuruşunu yapıyor ve işte Beşiktaş'ın ikinci golü. Beşiktaşlı futbolcuların itirazları önce, daha sonra Mehmet'in sevinci. Beşiktaş iki, Fenerbahçe iki, son saniyeler, golü tekrar seyrediyoruz.
Zeki'nin golüyle Fenerbahçe'yi bir sıfır mağlup ettiniz. Diğer maçta çok önemliydi.
Tabii canım, yani zaten o ara her maçımız önemliydi. E, ve e, yıllarca da hep böyle maçlar oynadık. Çok önemli, kritik, stresli, sıkıntılı maçlar oynadık.
Ondan sıyrıldı. Soçinski pasını verdi. Zeki şut ve gol. Beşiktaş bir sıfır öne geçiyor. Dakika seksen sekiz.
Yani böyle bir sıfır kazanılan maçlar Fenerbahçe'ye karşı tabii ki en önemli maçlardan biri oluyor.
Ondan sıyrıldı. Soçinski pasını verdi. Zeki şut ve gol. Beşiktaş bir sıfır öne geçiyor. Dakika seksen sekiz.
Bir sezon sonra ise kariyerinde belki de tek olan bir kafa golü atıyorsun Fenerbahçe'ye.
Ya o şeydi, o bir e, spor yazarlarıydı galiba.
Mırkale. Ortası arka tarafa. Tek yumruk. Kale boş. Rıza kaleye gönderiyor ve gol. Ve gol. Rıza topu ağlara kafayla gönderiyor. Beşiktaş bir sıfır öne geçiyor değerli seyirciler.
Şimdi kalede Engin vardı. Engin şey yaptı, topu yumrukladı. on sekizin oraya doğru yumruklayınca kale boş kaldı. Tam da benim kapıma geldi. Ben de gelişine bir vurdum, üstünden aşırdım.
Mırkale. Ortası arka tarafa. Tek yumruk. Kale boş. Rıza kaleye gönderiyor ve gol. Ve gol. Rıza topu ağlara kafayla gönderiyor. Beşiktaş bir sıfır öne geçiyor değerli seyirciler.
Direkt gol, o da geldi bana kızdı. Dedim sen dedi gol atmazsın dedim, geldin bize vurdun kafa golü demişti. Yani çok iyi arkadaşım, çok severim ben kendisini. E, Zaten bizde de oynadı biliyorsunuz. Bir tek golüm de oydu kafayla. Ama şeyde falan vardı, genç takımda falan vardı golleri.
Mırkale. Ortası arka tarafa. Tek yumruk. Kale boş. Rıza kaleye gönderiyor ve gol. Ve gol. Rıza topu ağlara kafayla gönderiyor. Beşiktaş bir sıfır öne geçiyor değerli seyirciler.
O senede belki de dördüncü şampiyonluk gelecekti ama son hafta Ankara Gücü'nü sekiz sıfır mağlup eden Galatasaray ipi önde göğüsledi.
Şimdi şöyle, Galatasaray takımı deplasmanda Ankara Gücü'yle oynayacaktı. Biz de burada Gençler Birliği'yle oynayacaktık ve bizim de mutlaka yenmemiz gerekiyordu. Ama tabii ki bir kulağımız da Ankara'daydı.
Köşe vuruşu kullanıldı. Kafa boşta, şut ve gol. Top ağlara gidiyor ve bir sıfır öne geçiyor.
Ya şimdi gençleri yeneceğiz de gençler takımı da çok iyi bir takım. E sahaya bir çıktık. Çok iyi oynuyorlardı zaten. İyi bir grafik çizmişlerdi ligde Gençler Birliği. Ve bize de çok ters gelen bir takımdı. Ve maç başladı, bir sıfır öne geçti. Bak yenmemiz gerekiyor, bir sıfır mağlubuz. Neyse işte öyle böyle zaten bizim takımın belli bir oyun düzeni, belli bir sistemimiz vardı mükemmel. Hiç bozmadan devam ettik. Bizdeki en büyük şey oyun disipliniydi. Ve iki bir öndeyiz fakat seyirciden ses yok. Yani çıt yok. E galiba biz içeriye doğru giriyoruz, tünele giriyor. Dedim ki Galatasaray maçı kaç kaç dedik? beş sıfır mıydı neydi? İlk yarı beş sıfır.
Uğur hareketlendi. Offside yok. Gole gidiyor Uğur. Kaleci elinden kaçırdı. Kale boş. Ceza sahası bu sefer top ağlarda gol. Güçşov. Savunmadaki büyük hatalar. Son anda Ergün dokunamadı. Ve Güçşov'la Galatasaray beşinci golünü yakaladı.
İyi dedik. Ondan sonra neyse ikinci yarı çıktık. Bir gol daha attık. Maçı üç bir kazandık.
Kadir. Mehmet'e doğru. Ergün, Mehmet topu önünde buldu. Vuruşu ve gol! Beşiktaş üç, Gençler Birliği bir gol Mehmet.
Tabii ki e, biz öyle bir skor beklemiyorduk. Yani Galatasaray takımının o maçı sekiz sıfır kazanacağını.
Güçşov. Güçşov. Bir müdahale ve gol. Kalenin tam dibinde topu ağlara yolluyor Galatasaray. Ve skor sekiz sıfır oluyor değerli seyirciler.
Yani üzüldük ama yapacak bir şey de yok diyor. Biz elimizden geleni yaptık. Tabii ki ligde bir takım şampiyon olacak. E, bazı maçlarımız iyi, bazı maçlarımız istediğimiz gibi gitmedi ama yine de o seneyi iyi bir şekilde bitirdik sayılır yani.
Beşiktaş formasıyla son şampiyonluğunu da Daum'un teknik direktörlüğünde bin dokuz yüz doksan dört bin dokuz yüz doksan beş sezonunda yaşadın sevgili hocam. Zaten bir sene sonra da genç takımla birlikte yaklaşık yirmi yıl şerefle taşıdığın Beşiktaş'ta futbolu bıraktığını açıkladın. O son şampiyonluğun öyküsünü bir de senden dinleyelim şimdi.
Ya o sezon şöyle inişli çıkışlı bir grafik çizdik biz. Ama tabii ki e, genelde de iyi gittiğimiz, iyi gittiğimiz zamanlar daha çok oldu. Ama hem tecrübe olsun, hem takımdaki oyun disiplini olsun, hem Daum'un böyle ilk seneler onun hırsı, isteği, arzusu olsun, takım ve yönetimin tabii ki en büyük katkıları onların olsun, taraftarın da coşkusuyla o seneyi de istediğimiz şekilde bitirdik. Yani e, sezon başından sonuna kadar inanarak, şey yaparak, yani mücadele ederek kazandık yani ama e, öbür şampiyon olduk, olduğumuz senelerdeki gibi ezici bir üstünlüğümüz olmamıştı zaman zaman ama yine de şampiyonluğu almıştık.
Evet, evet, e, Mehmet var yanımda. Sahanın yıldızı ve şampiyon takımın acar futbolcusu. Evet, seni dinliyorum.
Valla şu pozisyonda söylenecek çok bir şey yok yani. Şu anda çok mutluyum. Biz sezon başından beri bu yola çıkarken şampiyon olacağımıza inanıyorduk. Ve bugün burada bunu başardık. Tüm camiaya hayırlı ve uğurlu olsun. En büyük Beşiktaş.
Seni tebrik ediyorum.
Sağ ol.
Bravo.
Sevgili hocam, sadece sana özel bir sorumuz var şimdi de. Bu müthiş ortaların sırrı neydi? Yıllarca Beşiktaş ve milli takımda forvetlere leblebi gibi gol attırdın.
Şimdi şöyle, ben aslında ortacı değildim. Yani ortayı da yapardım da ben çok koşan, mücadele eden, atakta da defansta da oynamaya çalışan iyi bir orta saha oyuncusu. İyi bir bektim ben. Çok iyi bek oynardım. Bek oynamayı da çok seviyordum. Ben milli takımda çok oynadım ben bek. Ve şey yani e, Gordon geldikten sonra onların oyun sistemi tabii ki Gordon daha çok İngiliz sistemine uygun bir şeydi. Ve bana sahada görev verdi ve ben de o zaman tabii kendimi, bende olan şeyi biraz daha geliştirdim, orta yapmayı. Ondan sonra da iyi ortalar yapmaya başladım. Arkadaşlarıma çok gol attırdım. Yani benim eğer ufak bir boşluk bulsam oraya atabiliyordum topu yani orta yaparak.
Peki bu ortalardan golle sonuçlananlardan en unutamadığın hangisiydi? Ya da hangileri desek daha doğru olur sanırız.
Yani öyle şöyle vereyim, Inter attırdığım bir gol vardı Feyyaz'da. Inter'de attırdığım bir gol vardı Feyyaz'da.
Milano'da San Siro Meazza stadında Rıza. Rıza'dan orta, Feyyaz'ın kafası ve San Siro stadı bir anda sessizliğe gömülüyor. Inter bir sıfır mağlup.
O gol bence yani Türkiye'den ayırayım da onu söyleyeyim yani o gol güzeldi. Ve mesela Hakan Şükür attırdığım Avusturya maçında, yok Avusturya maçında Rıdvan'ı attırdım.
Mustafa bıraktı sağ tarafa Rıza. Orta Rıza'dan kafa vuruşu. Top ağlara gidiyor, gol! Nefis bir gol! Rıdvan'ın attığı golle bir sıfır öne geçiyoruz değerli seyirciler.
San Marino maçında da Hakan Şükür'ü attırmıştım. Ee, orada böyle gollerim vardı yani.
Şimdi dakika otuz yedi. Rıdvan Rıza paslaşması, içeriye doğru orta. Yükselen oyuncu Hakan, vuruşu mükemmel ve bir sıfır öne geçiyor milli takımımız San Marino karşısında. Evet, beklenen gol otuz yedinci dakikada geliyor.
E, Türkiye'de de çok var. Mesela bir on sıfır bir Adana Demirspor maçı vardı. dört tane beş tane bile gol attırmıştım ortalarla yani. Böyle çok var yani, bir sürü var yani.
Karşılaşmanın ilk dakikasının içindeyiz. Metin pasını veriyor Rıza, ortasını yapıyor. Ali'nin kafa vuruşuyla Beşiktaş'ın birinci golü geliyor. Gol Ali, dakika bir. Beşiktaş atakları üst üste gelişiyor. Rıza ortasını yapıyor, Ali tamamlıyor ve Beşiktaş beş sıfır öne geçiyor.
Yeni nesil pek bilmez ama şu meşhur atom karınca lakabının nereden geldiğini bir kez daha bizlerle paylaşır mısın sevgili hocam?
Şimdi şöyle, ben çok koşuyordum. Çok mücadele ediyordum. O anda zaten televizyonlarda bir fazla televizyonda yoktu. E, Atom Karınca diye bir film vardı, çizgi film vardı. Her yere koşan, yardım eden, herkesin yardımına koşan birisiydi, Süpermen gibi. Ve Kazım Kanat vardı, rahmetli Kazım abi. Bir gün bir baktım oradaydı. Ya, ya Milliyet Gazetesi ya Hürriyet Gazetesi, bir baktım karikatür yapmışlar işte Atom Karınca Rıza diye. Öyle gitti yani. Ama o şeye kadar gitti. Takım kaptanı olana kadar. Takım kaptanı olduktan sonra zaten kaptan. Böyle öyle gitti yani.
Çok keyif aldığımız bu güzel sohbetin maalesef sonuna geldik sevgili Rıza Çalımbay. Seninle Beşiktaş tarihinin en güzel günlerini yeniden üstünden geçtik. T R T Spor izleyicilerine bu haftalık veda etmeden önce son sözlerini alabilir miyiz?
Ya benim için tabii ki mükemmel. Yani çünkü <laughs> geçmişe dönüyorsunuz. Ve çok güzel anılar canlanıyor. Çünkü ben demin de söyledim ya, futbolculuk hayatım benim çok iyi geçti. Yani Bir futbolcunun yaşaması gereken ne varsa yaşadım. Benim en çok mutlu olduğum şey, bu dönemdeki en çok mutlu olduğum şey, ben Beşiktaş'ın altyapısında başladım futbola. Yani çok küçük yaşta başladım ve de Beşiktaş'ta futbolu bıraktım. Benim için en mutlu şey bu. Yani hiç ne bir takım değiştirdim ne bir başka forma giydim. Burada başladım, burada bitirdim. O yüzden de çok mutluyum yani. Ee, tabii bunun dışında milli takıma gittim. Dünya karmasında oynadım. Bunlar da benim için ayrı ayrı bir mutluluk. Ben bütün oynadığım takımların hepsini çok seviyordum. Hepsine çok çok büyük saygım vardı. Hem oyuncular hem yönetim hem takımlar olsun. Ee, tekrar bugünleri, o günleri canlandırdığınız için de size de teşekkür ediyorum.